Değerli dostlar, herkese selamlar, saygılar. Bugün 26, 27 Ocak 2026, yer Artvin Arhavi. Rakım takriben 50 metre civarında. Hava sıcaklığı da meteorolojiye göre 15 derece var. Şu an güneş batmak üzeredir de. Uzun bir aradan sonra bugün arı kontrolü yapacağım. Arı kontrolü derken bu çerçeve çıkarıp tek tek yumurta kontrolü yapacak halimiz yok. Sadece mevcut durumu nasıl? Kayıp var mı? Kayıp yok mu? Stok var mı yok mu? Stok üstten baktığım kadar yine söyleyeyim, çerçeve çıkarmayacağım. Üstte de kemerle gözüküyor. Belli ediyor kendini. Eğer stok yeterliyse değerli dostlar fondon şeker vereceğim. Bunu tavsiye ettiler. Yem kek verme dediler, yem verme dediler de bunu ver dediler. Fondon ver dediler. Bunu vereceğim. Bir de yarın oksay tavsiye ettiler. Yani ya da öbür gün oksat asit ustayla beraber onu vereceğim. Onu tam ben usulünü hiç bilmiyorum. Hiç yaptırmadım. Onu yapacağız. Şimdi bakalım durumumuz ne halde sevgili dostlar. Sezonu Bismillah deyip açalım. İnşallah sizlerin de değerli dostlar kayıpsız bir sezona başlangıç yaparsınız. İnşallah Rabbim her şeyi gönlünüze göre versin. Bugün bir arkadaşımın video atmıştı da o iki kovan arası sönmüş. İçeride ölüler de vardı. Yağma var. Muhtemelen ben eşek arısı diye düşündüm. Çünkü hava güzel. Eşek arısı ölmedi arkadaşlar. Yani şu bakın tepelere yemyeşil arkadaşlar. Hava güzel, mis gibi hava. Aha gökyüzü, bulut yok. Şuraya bakın, kar yok, beyazlık yok. Yani eşek arısı da ölmedi. Ölmeyince muhtemelen kovanlara çöktü diye düşünüyorum. Şöyle şu kovanı açıp önce bismillah deyip bunda bir bakalım. Bu ne alemde. Ben bu sene değerli dostlar doğru yaptım yanlış yaptım bilmiyorum ama ben bu sene kovanları sıkıştırmadım. Sıkıştırmadım. Neden sıkıştırmadım? Hem öyle tavsiye ettiler hem de geçtiğimiz sene bir kovanı sıkıştırmamıştım. Aşağıdaki kovanımı. Ondan bu sene çok memnundum. Bu sene de sıkıştırmadım. O bahara çok güçlü girdi değerli dostlar. Bu sene de sıkıştırmadım. Bakalım ne alemdeyiz. Şöyle dumanı bir arı sakinleşsin. Şimdi yeni bahara çıkmış arı biraz asabi oluyor. Bakın arkadaşlar, sıkıştırmadım. Gördüğünüz gibi mevcudumuz iyi. Son çerçevelerde şu son ikisinde stok bal var. Bunda da var. Bunları biraz yemiş. Değerli arkadaşlar. Şunu bir atayım. Yeni koyacağız. Şimdi şöyle bir koyayım da bir daha. Bu iyiydi çok şükür. Buna sevindim. Şuraya atayım şöyle.
Şunda biraz var arkadaşlar. Bunu aldırayım. Şu an bana doğru gelmeye başladılar. Bunu şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar, aralarda fazla şey yapmadan şöyle bir insinler aşağıya da şuraya kekleri koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mevcudumuz gayet iyi. Ve sıkıştırmadığım kovan. Yani hiç sıkıştırmadım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir tane arının hesabını yapıyoruz. Arkadaşlar bakın. Mevcudumuz güzel. Dediğim gibi sıkıştırmadım. Deneme amaçlı. Ya bir de bizim bu bölge zaten sıcak bir bölge arkadaşlar. Yani öyle eksiye falan düştüğü yok. Kapatamadım. Ne oldu lan buna? Tamam. Hadi gelemedik arkadaşlar. Şu gösterebilirsem arkadaşlar. Bak polen de var. Bak görüyorsunuz değil mi? Sarı sarı ayağında. Nereye gitti? Bakın şurada. Bak polen de var. Nereden buluyor poleni? Fındık. Fındık yavaş yavaş açıyor arkadaşlar. Fındık bizim polen kaynağımız. Hızır gibi yetişiyor. Buna sevindim değerli dostlar. Gördüğünüz gibi. Bu tamam. <laughs> Geliyor. Bana geliyor. Bana sarıyor. Bana bana. Neyse ilk arımız iyi. Bundan mutlu olduk. Şimdi bunlara bakacağız değerli dostlar. İnşallah bunlar da kayıpsız. Rahat bir şekilde hallederiz.
Köstebek. Neyse. Köstebek yuvası arkadaşlar. <laughs> Burada çok var. Burada çok var. Şimdi değerli dostlar, şimdi buna bakacağız. İnşallah. İnşallah bu da iyidir. Şimdi şunu şöyle bir yakınına doğru alayım bir. He. Spotum ufak olduğu için arkadaşlar. Hatta bir bakayım bir. Ha. Oluyormuş. Profesyonel olmadığımız için arkadaşlar bazı şeyler sonra aklımıza geliyor. Yani biz bu çekim işini profesyonel olarak yapmıyoruz, biliyoruz. Herhangi bir şeyimiz de yok. Ticari beklentimiz de yok. Hani videolarımız izlensin de şu kadar abonemiz olsun da. Öyle şeyimiz de yok. Öyle olsa acem olduğunu söylemeyiz. Bilmediğimizi söylemeyiz. Bir sürü şey gibi ustalık taslarız. Lan çıkın dışarıda. Heh. Gitti. Bunu da atalım. Şimdi kıymetli dostlar, bu da güzel. Şimdi bakarsanız şöyle alayım bunu da yakına. Bakın. Bunda da var mevcut. Burada var. Var. Bakın şurada da var. Bakın var. Telefonla çektiğimiz için fazla net olmuyor arkadaşlar. Ama bu stoğumuz da stok diyebildim. Bu mevcudumuz da güzel arkadaşlar. Bu da güzel. İyidir iyi babanın kuzuları. Stok mevcut.
Sanki az gibi ama bir kep koyayım buna da. Bunu sanki stok az gibi değerli dostlar. Şimdi bunda bakın mevcut stok şu iki çerçevede biraz var da. Şimdi buna ne yapacağız? Basit bir şekilde söyleyeyim. Değerli dostlar. Bunda şimdi geçtiğimiz seneki benim çerçevelerden ballı çerçevelerim vardı. 2-3 tane. Onlardan vereceğim. Ben açmadım zaten de. Şimdi onlardan vereceğim arkadaşlar. Onlardan iki çerçeve vereceğim buna. Oradan şey yapsın, yesinler arkadaşlar. Söksün söksün yesinler. Şuralarından. Bu da güzel. Aşağıda da bakmıştım diğer kovanıma. Sabah da oraya bakmıştım. Buraya gelmeden evvel. O da gayet güzeldi. Çalışıyorlar da. Bir yandan arılar temizlik yapıyor değerli dostlar. Bir yandan kovanı temizliyorlar. Dediğim gibi fındık yavaş yavaş çiçeğe başlıyor. Çiçek derken fındığın çiçeği farklı da. Oradan da polen gelmeye başlayacak. İnşallah. Değerli dostlar, artık bu saatten sonra net bir şey olmaz diye düşünüyorum. Geçen seneki tabii yaptığım hatayı bu sene yapmamam lazım. Geçen sene de böyle sağlam çıktım ama 5 tane arıyı söndürdüm. Neden? İlaçlamayı zamanında yapamadık. Neden? Beslemeyi zamanında yapamadık. Bunların hepsi hata da. İlaçlamayı şimdi zamanında yapacağız. Beslemeyi zamanında yapacağız. Ondan sonra Allah'a tevekkül getireceğiz. Bakacağız. Şimdi de şuraya alayım şunu. Rahat bir şekilde. Rahat şekilde gözüksün. Şöyle bir duman vereyim. Bunlar şimdi sinirlidir. Dediğim gibi dostlar, ben bu sene sıkıştırmadım. 4 kovanıma 4'üne sıkıştırmadım.
Bakacağız nasıl çıkacağız. Aha bak görüyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Dostlar. Ocağın 26'sı. Şimdi herkes sıkıştı. Ya sıkıştırmayacağım dedim. Ha doğru ettim yanlış ettim. O tartışılır. Ama sonuç açısından sanki olumlu gibi. Şimdi bakın. Yalnız neydi? Stoğunu arkadaşlar dolu yaptım ben kıştan. Sürekli bal verdim, şey verdim, şerbet verdim. Sürekli şerbet verdim. Şuradan şuraya kadar yemişler. Buraya da gelmişler. Şimdi buna da yine çerçevelerden, ballılardan vermem lazım arkadaşlar. Bunu yine ballarda vermem lazım. Şu an buna da 1, 2, 3, 4 çerçeve diyelim. Şu an gücü kuvveti yerinde Allah'ın izniyle. Fazla rahatsız etmeden kapatalım. Dostlar gördüğünüz gibi stoğunu kıştan sağlam tutarsanız ilacını verirsek tam yaparsak arılar bahara çıkıyor. Şimdi ben yine diyorum, ben sıkıştırmadım, arılar çıktı ama sıkıştırmadığım için mi yoksa iyi beslediğim için mi bu durumda onu bilemeyeceğim. Telefon düşürdük az da arkadaşlar. <laughs> Şöyle büyük olan yere koyalım. Şöyle de gelelim de son sözlerimizi. Epeydir elimizi de dostlar elimiz ağrıdı.
4 kovanla işe girmiştim arkadaşlar. Allah'a şükür şu anki durum itibariyle 4 kovanın 4'ü de sağlam. Bir kayıp görünmüyor. Şükür Allah'a mevcutlar hemen hemen iyi. Stok durumu da iyi. Fondon verdim. Şimdi yarın ya da öbür gün hava durumuna göre, ki bu hafta güzel gözüküyor, bilen bir arkadaşımla gelip oksalit asit uygulaması da yaptıracağım. Yani yaptıracağım, belki bana öğretsin. Ben yapacağım ama yanımda duracak, bana öğretecek. Şimdi diyeceksiniz ki bazısı diyor ki ya ne, sordum birkaç kişiye de, ya ne var ondan dedi, enjektöre çekse değil arkadaşlar, işte ne var onda enjektöre çekse değil yani. Her şeyin bir usulü var, her şeyin bir erkanı var. Yani bilene yaptırmada her zaman fayda var. Bilgi almakta, akıl almakta her zaman fayda var. O yüzden ilaçlamayı da yapacağım. Hazır yavru yokken, yumurta yokken. Ya bu bölge ılıman bölge değerli dostlar. Böyle eksi, yani senede ya 3 ya 4 gün eksiye düşer. Onun haricinde eksiye düşmez. Genelde 5 derece üzerinde seyreder hava sıcaklığı. Yani kolay kolay sıfıra düşmez burada. O yüzden bahar erken geliyor. Erken geldiği için şimdi şerbet maskeyi açamıyorum. Şimdi arılar etrafımda geziyor. Sabah sinirlendirdik biraz da <laughs> açınca. Siz söyleyin adını. Bahar erken giriyor. Şimdi fındık başladı. Sen söyle adını. Bir hafta 10 gün 15 güne fındıktan artık polen gelmeye başladı. Belki de gelmeye başlamıştır. Çünkü bu ayağında polen var. Yani sarı sarı polenler gelmeye başladı şu an. Muhtemelen fındıktan geliyor. Çiçek de var. Gene yerde açan ufak bar çiçeklerinde de var. Kardelenler, mardelenler. İnşallah bahara bak erkenden gireceğiz. Şerbeti Şubat'ın sonu gibi düşünüyorum. Çünkü arada bir kar daha bekliyoruz. Şimdi şerbet verirsek yavru at, yumurta atar. Yumurta attıktan sonra bir de kara yakalanırsak sıkıntılı iş. O yüzden şey yapmadım. Şerbet şimdi vermeyeceğim. Ustalar da öyle tavsiye etti yani. En sonunda bugün bir arkadaş, değerli dostumuz da yine YouTube'da bir önceki videomun altına yorum yapmıştı. Yani 15 derecenin üzerine çıkmadan şerbet verme diye, arı yanıltırsın diye. O yüzden tavsiyeye uyarak, madem ki bilmediğimizi söylüyoruz, madem ki bu işte acemi olduğumuzu söylüyoruz, bilen insanların, ustaların sözüne itibar edeceğiz. Bu ayın sonuna doğru, bu ay diyebilirim, düzeltiyorum, Şubat'ın sonuna doğru şerbet vermeye başlayacağım. Yine Hızır kardeşimin yönlendirmeleriyle, Allah razı olsun ondan. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin birliği binesin inşallah. Yardımlarıyla, destekleriyle, maddi manevi bilgileriyle inşallah bu sene güzel bir sezon geçireceğiz. Değerli dostlar, Allahu Teala Yüce Rabbim inşallah hepimize gönlümüze göre bir mevsim nasip eder. Çiftçi yarmış da karnından 40 yıl çıkmış. <laughs> Önümüzdeki yıl, önümüzdeki yıl, önümüzdeki yıl diye diye. İnşallah önümüzdeki o yıl bu yıl olsun değerli dostlar. Hani ben yine hobiciyim. Ticaretini yapmıyorum ama siz ticaretini yapan değerli dostlar için de inşallah bereketli bir sezon geçer. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle değerli dostlar. Allah'a emanet olun.